Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Alex de Souza'nın acı günü, efsane futbolcuya taziye mesajı yağıyor. Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu Alex de Souza'nın babası hayatını kaybetti. Babası için sosyal medya hesabından duygusal bir paylaşım yapan Alex, "Bana verdiğin her şey için teşekkürler. Başka bir boyutta kesinlikle buluşacağız" ifadelerini kullandı. Efsane futbolcuya sosyal medyada başta Fenerbahçe olmak üzere birçok yerden taziye mesajı geldi. Türk futboluna ve Fenerbahçe'ye damga vuran efsane futbolcu Alex de Souza'nın babası hayatını kaybetti. Sosyal medyadan babası için duygusal bir mesaj yayınlayan Alex'e taziye mesajı yağdı. Fenerbahçe efsanesi Instagram hesabından babası için duygusal bir mesaj paylaşırken, "Bana verdiğin her şey için teşekkürler. Başka bir boyutta kesinlikle buluşacağız. Biz kalanlar yollarımızı takip etmek için gereken ışığa sahip olabiliriz. Her şey için teşekkürler. Sen çok sevdim yaşlı adam ve hep seni seveceğim" ifadelerini kullandı. Fenerbahçe ise Alex de Souza için yaptığı paylaşımda, efsane oyuncularımızdan Alex de Souza'nın babası babası Adenir Rodrigues de Souza'nın vefat ettiğini derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Alex ve tüm Souza ailesinin acısını en derin ve içten duygularımızla paylaşıyor. Adenir Rodrigues de Souza'ya Allah'tan rahmet diliyoruz ifadelerini kullandı. Bizler de kanalımız olarak bu duyguları paylaşıyoruz ve e, Alex de Souza'ya başsağlığı diliyoruz, taziyelerimizi ulaştırıyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.